Hadi çocuklar geldik artık. Durun kapıyı çalayım. Çocuklar hadi gelin açın. Teyzeniz geldi herhalde. Durun kapıyı açayım ben. Geldim. Hoş geldiniz. Gelin hadi. Hoş bulduk ablacığım, hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi çocuklar siz de gelin. Hoş geldiniz tekrardan. Durun bavullarınızı alayım.
Tamam o zaman biz de içeriye geçelim.
Biz de sizi bayağı bir özlemişiz. Evet ya, biz de sizi bayağı bir özlemişiz.
Hmm. Hadi çocuklar artık kalkın. Sahur zamanı geldi. Hmm, hadi çocuklar. Kalkın artık, sahur zamanı geldi. Daha yemek yapacağım.
Huu, yemek yiyeceğiz. Evet ya, ben de çok mutlu oldum. Çok heyecanlanmıştım. Hadi gidelim o zaman kardeşim. Gel. Oo, bayağı güzel salçalı ekmekler var. Ben de bayağı bir acıkmıştım.
Hadi gelin, boş verin hadi. Açsınız bak, sonra sabah sabah açım açım diye tutturuyorsunuz. Anne tamam tamam ben de geldim bir saniye.
Oh be, sonunda yemek saati geldi. Durun bekleyin, ben de geliyorum.
Merhaba kuziş. Merhaba merhaba. Oh, artık siz de geldiyseniz yemeğe başlayalım.
Hmm, yumurtalı tostunuz çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Hmm, gerçekten güzel olmuş.
Evet, bence de öyle. Neyse o zaman afiyet olsun.
Sana da.
Hadi o zaman yemeğimiz bittiyse ben uyumaya gidiyorum. Ben de iyi geceler. Neyse kardeşim artık hadi biz de gidelim.
Hadi siz de artık gerçekten odanıza dönün. Ben uyumaya gidiyorum. Tamam dur abla, şimdi şunları çeşmenin önüne koyayım. Tamam hadi o zaman iyi geceler. İyi geceler ablacığım. Hadi çocuklar artık biz de gidelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.